Bilim. Bilim kavramı nedir? Wikipedia'ya göre bilim, nedensellik, merak ve amaç besleyen olgular ve iddiaları deney, gözlem ve düşünce aracılığıyla sistematik bir şekilde inceleyen entelektüel ve pratik disiplinler bütünüdür. Bu tanım her ne kadar doğru olsa bile günlük konuşma veya anlaşma dilinden uzak olduğu için çok anlaşılmamaktadır. Daha anlaşılır bir tanım yapmak gerekirse, bilim gerçeğe yakınsamaktır. Aslında yakın döneme kadar yakınsamak yerine ulaşmak kelimesi kullanılıyordu. Fakat bilimsel gerçekliklerin sürekli değiştiği için bilim onlara ulaşamaz. Sadece yakınsar. Örneğin eskiden Aristo fiziği gerçek olarak kabul edilirdi. Sonrasında Newton fiziği çıktı ve Aristo fiziğinin yerine geçti. Şimdi bakacak olursak kuantum fiziği doğru olarak kabul ediliyor. Aslında zamanında bilimin ortaya koyduğu gerçeklikler zamanla yanlış veya eksik olarak görülebiliyor. Bu yüzden bilimin amacının gerçeğe yakınsamak olduğunu günümüz şartlarında söyleyebiliriz. Günümüz şartlarında diyorum çünkü bu tanım 20 veya 100 yıl sonra neden değişmesin ki? Bilimin bazı yanlış bilinen amaçları vardır. Sokaktaki her 10 insandan 5'i bilimin amacının insanları mutlu etmek, insanları mutluluğa ulaştırmak olduğunu söyleyebilir. Fakat bilimin insanlar üzerinde herhangi bir öznel olgusu yoktur. Bu yanlışın sebebi ise bilimin felsefe ile karıştırılıyor olmasıdır. Eski zamanlarda filozoflar sadece sorular sorarak hayatın anlamını veya bazı gerçeklere ulaşmayı hedefliyordu. Hiçbir filozofun herhangi bir konudaki cevabı şöyledir diye duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü adamların tek derdi doğru soruyu sormaktı. Cevap onlar için, yani felsefe için önemsizdi. Bilimde ise bu durum tam tersidir. Sürekli bir şeylerin cevabını bulmaya çalışıyorlar. Cevaplar zamana bağlı değiştiği için bilim sürekli bir değişim ve gelişim halindedir. Buraya kadar bilim kavramını ve amacını öğrendik. Şimdi dilersen gözlerini kapatıp öğrendiklerini tekrar aklından geçirebilir ya da videoyu başa alarak tekrar izleyebilirsin. Tekrarlar zihnini bir çeşit eğitme ve geliştirme metodudur. Sürekli tekrar ederek öğrendiklerini kalıcı, hayatın anlamlı kılabilirsin.